Ünlü oyuncu Bergüzar Korel'in kansere yakalandığı iddia edildi. Son dakika açıklaması ise herkesi hayrete düşürdü. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel'in hastaneye yattığı ve kansere yakalandığı iddia edildi. Bergüzar Korel sosyal medyada yayınlanan yapay zeka ile hastane yatağında oluşturulmuş görseller yüzünden isyan etti. Aile büyüklerim düşünülmeden hiç üşenmeden bir görsel hazırlanmış. Hastane yatağındayım. Ya siz nasıl mahluklarsınız? Vallahi tükettiniz bizi, delirttiniz ya gerçekten ifadelerini kullandı. Sosyal medyada günlük hayatından kesitlere yer veren ünlü oyuncu Bergüzar Korel bu kez isyan etti. Oyuncu yapay zeka ile hazırlanmış sahte bir görselin internete yayılması sonrası ailesinin büyük bir endişe yaşadığını belirtti ve duruma sert tepki gösterdi. Bergüzar Korel sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada günlerdir al bir haberin kabusunu yaşıyoruz. Ailece tıklamak uğruna çoluğum çocuğum ailem büyüklerim düşünülmeden hiç üşenmeden bir görsel hazırlanmış. Hastane yatağındayım. Ya siz nasıl mahluklarsınız diyerek tepkisini dile getirdi. Bergüzar Korel söz konusu sahte görselin gerçek hayatta ciddi hastalıklarla mücadele eden insanların duygularını da istismar ettiğini söyledi. Ünlü oyuncu bu hastalıkla gerçekten boğuşan insanların duygularıyla ayrı bizim duygularımıza aile oynuyorsunuz. Hiç mi düşünmüyorsunuz bizim de bir ailemiz olduğunu dedi. Bergüzar Korel, annemin telefonları durmuyor. Facebook kullanan yaş ortalaması büyük teyzeler, amcalar hepsi inanmış. Annem arıyor. Buna inanmak da garip gerçi. Aklım hayalim almıyor. Vallahi tükettiniz bizi, delirttiniz ya gerçekte, gerçekten diyerek sitem etti. Peki Bergüzar Korel gerçekten hasta mı? Ses sanatçısı ve magazin yazarı ve felaket tellal olarak da tanınan Onur Akay, Bergüzar Korel'in herhangi bir sağlık sorunu yaşamadığını, sağlık durumunun çok iyi olduğunu açıkladı. Eşi Halit Ergenç ile mutlu bir evlilik sürdüren Bergüzar Korel projelerine ve özel, özel hayatına odaklanmaya devam ediyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.